Taze Gül ile Güncel İşler kanalımdan herkese selamlar. Ben Gül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün eskilerin çok yaptığı, yeni neslin çok da bilmediği bir şey yapacağım. Kar ile pekmez karışımı. Bu karı özel olarak gidip dağdan aldım geldim. Aşağılarda pek kalmamıştı. Bahara yaklaştığımız bu günlerde karlar erimişti. Dağlarda, tepelerde bulacağımız bir kar. Kar ile pekmez karışımı toz olan kardan kesinlikle yapılmaz. Güzel olmaz, tadı güzel olmaz, görüntüsü güzel olmaz. Yapacağımız kar ile pekmez karışımında karın kristalleşmiş olması gerekiyor. Bu şekilde elimizde dağılması gerekiyor boncuk boncuk. Kristalleşmiş gördüğünüz gibi. Bundan çok güzel kar ile pekmez karışımı olur. Birkaç tencere diyeyim getirdim ben dağdan ve buzdolabında birkaç gün muhafaza edebilirsiniz. Aşağı kısmına koydum ben, buzluk kısmına koymadım. Çok yavaş eridiği için birkaç gün yiyip tüketebilirsiniz. Karımızı kasemize alalım şimdi, pekmez ile karıştıracağımız kasemize alıyoruz. Bu karışımı sevenler var ve bunu yapıp sokak aralarında satanlar varmış. Şimdi pekmezini gezdirebiliriz. Ben üzüm pekmezi kullandım. Siz istediğiniz pekmezi kullanabilirsiniz. Hangi pekmezi seviyorsanız. Pekmez miktarını kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Az pekmezli seviyorsanız az ekleyin. Çok pekmezli seviyorsanız da biraz çok ekleyebilirsiniz. Damak zevkinize göre. Şimdi karıştırabiliriz. Kaşıkla karıştırıyoruz. Pekmezi döktükten sonra karın üzerine kar süratle eriyecektir. Bu yüzden tüketmekte acele etmemiz gerekiyor. Yiyeceğimiz miktardakini alacağız ve geri kalan kısmını buzdolabına koyacağız. Buzdolabında da eriyecektir. Pekmezsiz saklamamız gerekiyor buzdolabında. En fazla iki gün veya üç gün. Sonrasında tamamen eriyor.
Şimdi servis yapabiliriz. Pekmezin ısıtıcı bir özelliği var. Kesinlikle boğaz ağrısı yapmıyor bu karışım. Üzerine çok az bir miktarda yine pekmez gezdireceğim. Evet, bu kadar yeterli. Hep birlikte yenmesi güzel olur. Ailecek. Son hali bu şekilde. Siz de yapmak isterseniz en yakın dağlardan, tepelerden kar bulabilirsiniz. Yazın yaklaştığı bu günlerde çok hoş, serinletici bir tarif. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zili aktif hale getirebilirsiniz. Yorum yapar ve beğeni yaparsanız da izlemiş olduğunuzu anlarım. Evet, yemesi gayet güzel. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Yapanlara afiyet olsun diyorum. Son derece güzel, serinletici bir tarif. Süratle erimeye başladı gördüğünüz gibi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.